Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Berat. Yani benim hesabımdan çekiyorum ve yanımda kardeşim Nazlı var.
Evet.
Benim kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Başlayalım.
Başlayalım bakalım.
Hı hı.
Bakalım. Ee, hangi levellere kadar gelmeyi düşünüyorsunuz Berat Bey?
Bilmiyorum. Bilmiyorum valla. Arkadaşlar bu video bu arada üç dakika olacak. Sonra kardeşim kapattıracak. Ve hı hı.
Şurada üç yazana kadar değil mi?
E sonra e, bana atacak. Ben de onu YouTube'da verimleyeceğim. Paylaşacağım.
Evet arkadaşlar.
Neyse başlıyoruz. Daha fazla gelmesi istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Like atıp abone olmayı.
Evet.
Sadece kardeşim hangisini alalım?
Başlıyoruz.
Alayım.
Allah şu e, şeyi alabilirsin. El fenerini.
Tamam.
Tamam, teşekkürler. Çünkü el feneri çok lazım olacak. Karanlık yerlerde.
Evet.
Kardeşim buraya hemen pıt pıt yapıp geçebilirsin diye düşünüyorum.
Evet.
Bu arada burada çekmecelerde altınlar var. Onları da alırsın.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bize kedi geldi ve kardeşim alana kadar ben o anı, o anıyı anlatayım size. Arkadaşlar biz bir gün falan kediyi aldık, böyle bir anda evimize geldi. Biz de artık kovamadık. Ondan sonra yemeğini falan suyunu falan verdik. İşte iyice ilgi gösterdik. Ondan sonra göt kovduk onu. Şimdi bir beş dakika sonra.
Sesini açayım.
Evet. Ondan sonra işte kediyi biz biraz sonra alacağız. üç dakika ondan sonra üç dakika.
Evet.
Şu an bir dakika oldu arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar sizin evde kedi besleyen var mı?
Varsa lütfen like atın ve abone olun.
Yok. Neyse açalım. Arkadaşlar bir tane kedi var. Kandırıldık lan. Oğlum oğlum gel lan buraya.
Wow.
Neyse arkadaşlar siz izleyin.
Wow. İki dakika oldu arkadaşlar. Evet çabuk oldu. Ama daha üç dakika olmasına çok var. Daha altmış dakika var. Bir saat. Şu anlık iyi, iyi gidiyorsun kardeşim.
Evet,
kırk oldu ikiye. Hızlı hızlı geç Berat.
vallahi elimden geleni yapıyorum.
Hadi bir on altıya geliriz ya.
Hı hı.
Hadi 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 hadi. Biz bunu bence bir dört dakika yapalım. Arkadaşlar dört dakika yapıyoruz.
Sen bilirsin.
dört dakika. Çünkü şu an üç dakika oldu.
Yüklenebilir.
dört dakika yapmamız lazım.
<gasps> Nazlı canavar geliyor. Yüklenebilirse yapabilirim.
Arkadaşlar üç dakikamız da oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.